Mekanınızın menüsü çok güzel.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Biz çok keyif alıyoruz. Daha doğrusu alıyorduk. Yani ne zaman mekanınızın menüsü tabildota bağlandı, o zaman kabak tadı vermeye başladı. Ya kusura bakmayın Nedim Bey, ben de mundar yiyemiyorum yani.
Pardon Özgür Bey, siz emlak işiyle mi uğraşıyordunuz?
Evet, gayrimeşhur danışmanıyım.
Özgür Bey, az önce bizim aramızda böyle tatsız bir olay yaşandı. Böyle şeyler olur. Yani biz bunu sineye çekelim, el sıkışalım, bu iş kapansın Özgür Bey.
Sineye çekmezsek ne olacak?
Kardeş, müsaade et lafımı bitireyim. Galeride de söylediğim gibi Özgür Bey, ben Şale'yi seviyorum. O da beni seviyor, sizi istemiyor. Tamam, bir hata olmuş. Yani karşılıklı bir hata olmuş. Görüşmezsiniz, olur biter. Ha?
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.